Davutoğlu Ruşen Çakır'ın programına katılmış ve orada demiş ki seçimden önce Akşener'e ve Ümit Özdağ'a gelin biz sağcılar birlikte hareket edelim. Sağcı seçmen solcuya, C H P'ye oy vermez dedim diyor. Ve de doğru, ben bunu kaç defa videolarda anlattım arkadaşlar. Sağcı adam götürüp sola oy vermez. Niye vermedi? yüzde kırk sekiz aldı. Ya yüzde kırk sekiz alır işte, elli iki alamaz. Üç seçimdir Ekmelettin kırk sekizle verdi reise. Ee, Muharrem İnce kırk sekizle verdi reise. Kemal Kılıçdaroğlu kırk sekizle verdi reise Cumhurbaşkanlığını. Yani bir gram titremedi yani, o ibre şöyle bir oynamadı. Ee, peki Davutoğlu inanmadığı işe niye girdi? Çünkü siyasetçinin hedefi aday olmaktır önce, ondan sonra da seçilmektir. Ne kadar seçilebilirse o kadar seçilmeye razı olur siyasetçi. Memleketi önce seçilmeli, ondan sonra düşünmeli. Yani memleketi düşünmekten önce kendinin seçilmesini düşünür siyasetçi. Seçilemez, meclisin dışında kalırsa benim gibi olur. Benim gibi adam kahvede konuşur siyaseti. Mecliste konuşamaz çünkü milletvekili değilim. Biraz modernsek kahveci Hacı Baba'da konuşuruz. Biraz daha modernsek barlarda konuşuruz. Biraz daha modern ve zenginsek Boğaz'da rakı içerken konuşuruz memleketi. Eğer meclise giremediysen. Yani kötü mü yapmış Davutoğlu? Gitmiş, konuşmuş, denemiş, bakmış, olmuyor. Tamam ya, tamam, verin şu on milletvekilimi oturayım demiş. Olay bu.